Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler programıyla bugün sizlere Balıkesir'den sesleniyoruz ve şu anda yanımda süt ve süt ürünleri sektöründe faaliyet gösteren Afşin Bey bulunuyor. Şimdi kendisinden merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Afşin Bey, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz Balıkesir'imize.
Evet, bizler de sizleri ve güzel Balıkesir bölgesini gördüğümüz için oldukça keyifliyiz ve aynı zamanda özellikle Balıkesir'de biliyorsunuz süt ve süt ürünlerinin oldukça popüler olduğunu bizler biliyoruz. Siz de bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz. Peki süt ve süt ürünlerini üretirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi Balıkesir hem coğrafi hem de iklim şartları vesilesiyle süt ve süt ürünlerinde tarım, hayvancılık ciddi anlamda güzel bir bölge. Bunun sebebi de söylediğim gibi coğrafi ve iklim şartları. Konumumuz çok güzel. Tabii bizi sektörde bizden daha önce büyüklerimiz Bu işi yapan firmalarımız Balıkesir'de var, geliştiren. Bizler de Balıkesir tereyağı olarak Balıkesir'imizin süt ve süt ürünlerini Türkiye'ye, hatta bütün dünyaya duyurmak istiyoruz.
Evet, hem coğrafi şartlarından dolayı hem de tabii ki burada iklim koşullarından dolayı süt ve süt ürünleri oldukça popüler. Çünkü zaten burada hayvancılık da oldukça gelişmiş ve süt ve süt ürünleri de zaten buradan gelmiş oluyor. Sizler de kendinize bu konuda oldukça güveniyorsunuz. Özellikle süt ve süt ürünlerine geçmeden önce sizin en çok iddialı olduğunuz konuya gelmek istiyorum. Tereyağı konusunda kendinize çok güveniyorsunuz ve Balıkesir Tereyağı isimli bir markamız var zaten. Tereyağı nasıl üretilmeli?
Tereyağı şimdi sütün en kıymetli yeri. Sütün yağından yapılan %80 minimum yağ oranı, işte yüzde kalan nem oranı. Tereyağı şifadır, faydalıdır. Hepimizin kullanmasını tavsiye ediyorum. Bizim farkımız da bölgemizin az önce söylediğimiz gibi sütü kıymetli. Balıkesir'imizin tereyağını dediğimiz gibi kendimize bu işte çok güveniyoruz. Sebebi de sütü aldığımız yerler hep bildiğimiz, bu iklimden, bu coğrafi ortamdan aldığımız, bildiğimiz yerlerden. Yani tadına baktığınız zaman da kesinlikle bir köy tadı, lezzeti alacaksınız. Biz de kesinlikle hiçbir karışım, hiçbir katkı, başka bir yan hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Çok da karşıyız buna. Biz organik, doğal bir şekilde Balıkesir isminin de, Balıkesir tereyağının da hakkını vermek istiyoruz.
Peki bizler tereyağı alırken nelere dikkat etmeliyiz? Seçim konusunda bize verebileceğiniz tavsiyeler var mı?
Tabii ki yani her yerden tereyağı alınmıyor. Şu an yani kimseyi kötülemek anlamında söylemiyorum. İşin hakkını veren birçok firma, birçok yöre, insan, firmalar var. Ama piyasada çok ucuz, karışımlı ürünler de var. Bunların tabii devlet tarafından denetleniyor. Fakat bunlara alırken de dikkat edilmeli. Nasıl dikkat edilmeli? Fiyat, rakamlar aşağı yukarı bellidir zaten. Çok ucuz tereyağlarında muhakkak ki bir karışım vardır. Buna da belli şartlarda tabii izin veriliyor. Fakat biz tavsiye etmiyoruz. Biz doğal, bunun %100 bir şekilde kullanılmasını tavsiye ederiz. Şifadır çünkü çok ta milattan önce 2000 yıllarda bile yani tereyağı hem gıdada hem de merhem olarak bile kullanılan bir ürün. Daha sonra yayıldı. Bir ara ülkemizde margarin ürünlerinin çok yaygın olduğunu gördük, biliyoruz ama son zamanlarda tereyağının önemini çok daha iyi anladığımızı düşünüyorum. Bunu daha da geliştirip daha da Sağlıklı bir şekilde, organik bir şekilde kullanılmasını tavsiye ediyorum.
Evet, zaten organik ürünlere olan talep de son dönemde çok daha fazla artmaya başladı. Tereyağı da bu ihtiyacımızı bu şekilde organik olarak karşılamış olacağız ve aynı zamanda tabii ki güvendiğimiz firmalardan ürünleri almamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki bunun dışında üretim yaparken hijyen nasıl sağlanmalı?
Kesinlikle. Üretim yaparken tabii ki devletimizin de bize uyguladığı bütün kurallara uyarak sağlıyoruz. Kılık, kıyafet, saç tıraş, üretim yerine girerken ki düzen, tertip, hijyen, dezenfekte. Her gün zaten üretim bittiğinde de her yerin dezenfekte edilip oradan öyle çıkılıyor. Yani en çok dikkat ettiğimiz konu zaten bu temizlikte hiçbir şekilde hatayı sıfıra indirmeye çalışıyoruz. Zaten ürünümüzün devamlı arkasındayız. Balıkesir isminin de hakkını vermek istiyoruz. Adına da leke getirmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Evet, süt ve süt ürünlerinden de bahsetmek istiyorum. Süt ve süt ürünleri arasında aklımıza hangi ürünler gelmeli?
Tabii ki süt ve süt ürünlerinde en başta biz tereyağı üretimi yapıyoruz. Ve yöremizin gene manyas kelle peynirini üretimini yapıyoruz. Şu an tereyağında çok iddialıyız. Çok ürüne girip de dağılmak da istemiyoruz. Fakat bu ürünlerin kalitesinden taviz vermek kesinlikle istemiyoruz. Yakın zamanlarda yani bir 3-6 ay dilimlerinde de gene özel Balıkesir'e özel bir çeşit peynirimizi de inşallah halkımızla paylaşacağız.
Evet, peki süt ve süt ürünleri bizler evlerimize aldıktan sonra bu ürünleri nasıl saklama koşulları altında bulundurmalıyız? Yani bunların ömürleri ne kadar?
Evet. Şimdi bizim tereyağı resmi olarak zaten 6 ay ömrü. Termoform makinesinden biz de vakumlu olarak biz satışa sunuyoruz. Yani bizim ürünümüzün bozulma süresi 6 ay. İyi saklandığında muhafaza edilen dolapta vakumlu ya da sarıldığı zaman bizim tereyağının bozulma şeyi yoktur. Diğer peynirlerde de aynı. Yani saklama şekli vakumu bozulduktan sonra onun streçle dolapta sıcak soğuk çok yaptırmadan muhafaza edildiğinde bir sıkıntı yaşanmaz. Saklama koşulları bu şekilde. Tabii biz de internetten sipariş alındığı zaman bir hizmetimiz vardır. Instagram'dan olsun, web sitemizden olsun, balıkesirtereyağı.com, Balıkesir Tereyağı Instagram adresinden özel strafor kutularda muhafazalı 24 saat bozulmayacak şekilde istediğimiz adrese, istenilen adrese gönderebiliyoruz. Tavsiye ediyorum.
Üretim işlemi gerçekleştirirken bir ön hazırlık yapılmalı mı?
Tabii ki kesinlikle biz de öyle başladık zaten bu şey. Daha da devam ediyor şu an Ar-Ge çalışmalarımız. Yöresel sütümüzden ve özel bir çalışmayla, analizlerle güzel bir peynir Çıkarmayı düşünüyoruz. Çok yakın zamanda da inşallah hizmete sunacağız.
Evet değerli izleyicilerimiz, Balıkesir'de bulunan süt ürünlerinin faydalarından ve çeşitliliğinden bahsettik. Özellikle tereyağı konusunda Afşin Bey kendisi çok iddialı. Diğer süt ürünlerini de yakın zamanda kendi web sitesinde bulabileceksiniz ve tüm Türkiye üzerinden de online bir şekilde alışveriş yapabileceksiniz. Siz de bu ürünleri denemek istiyorsanız gönül rahatlığıyla Afşin Bey ile iletişime geçebilirsiniz.